İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Peygamberler Tarihi yüz altmış altıncı Ders Hazreti İsa. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biri Hazreti İsa aleyhisselam'dır. Hazreti İsa, İsrailoğullarına peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti Zekeriya aleyhisselam'ın baldızının kızı olan Hazreti Meryem, annesi tarafından Beytül Makdis'e hizmet için adanmıştı. Hazreti Zekeriya onun bakımını üstlenmişti. Hazreti Meryem, Beytül Makdis'te Hazreti Zekeriya'nın eğitiminde iffet, fazilet ve doğrulukla büyüyen üstün ahlaklı biriydi. Hazreti Meryem, Allah Celle Celaluhu tarafından rızıklandırılıyor, ibadet ve taatine devam ediyordu. Melekler ona bir gün şöyle seslendi. Ey Meryem! Allah seni seçip temizledi. Dünya kadınlarından üstün tuttu. Ey Meryem! Rabbine gönülden boyun eğ. Secde et. Rükû edenlerle birlikte rükû et. Böylece Beytül Makdis'te doğu tarafındaki odasında ibadetle meşgul olarak yetişmişti. Yanına Hazreti Zekeriya'dan başka kimse girmiyordu. Kapısı daima kapalı olup ancak zaruret halinde dışarı çıkıyordu. Böylelikle iffetini korumada hassasiyetiyle bilinen biri oldu ve bu hal üzerine büyüdü. Bir gün Cebrail aleyhisselam ona bir insan suretinde göründü. Hazreti Meryem ürktü ve korktu. Eğer Allah'tan sakınan bir kimse isen senden Allah'a sığınırım dedi. Ben, dedi Hazreti Cebrail, temiz bir oğlan bağışlamak için Rabbinin sana gönderdiği elçiden başkası değilim. Böylece kendini tanıtıp Hazreti Meryem'in rahatlamasını sağladı. Şaşkınlık içinde olan Hazreti Meryem, bana bir insan dokunmamışken kötü bir kadın olmadığım halde nasıl oğlum olabilir, dedi. Bu böyledir dedi Hazreti Cebrail. Çünkü Rabbin bu bana kolaydır. Onu insanlar için bir mucize ve katımızda da bir rahmet kılacağız diyor. Devamla şunları söyledi. Doğrudur ey Meryem, sana kimse dokunmamıştır. Fakat Allah dilediğini yaratır. Ona ol der, hemen oluverir.
Ey Meryem! Allah sana kendinden bir sözü, adı Meryem oğlu İsa olan Mesih'i, dünya ve ahirette şerefli ve Allah'a yakın kılınanlardan olarak müjdeler. İnsanlarla beşikte iken de, yetişkin iken de iyilerden biri olarak konuşacak. Allah ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Onu İsrailoğullarına peygamber olarak gönderecek. Hazreti Meryem bu beklenmedik müjde karşısında şaşkınlık ve hayretler içerisindeydi. Allah'a olan ibadetlerini arttırıp olanları bekledi. Bir süre sonra Hazreti Meryem'de hamilelik alametleri belirdi. İnsanlardan uzak, kimsenin bilmediği bir yere çekildi. Burada doğum yapana kadar bekleyecekti. Doğum sancıları ve sıkıntıları içinde geçen zaman süresince olacakları düşününce çok üzülüyordu. Söylenecek ithamlar ve iftiralar aklına geldikçe yüreği daha çok daralıyordu. Bu ruh hali içindeyken hamileliğin sonuna doğru bir hurma ağacının dibine sığındı. Doğum sancıları çoğaldı. Bir ara, keşke bundan önce ölmüş olsaydım da unutulup gitseydim, dedi. Nihayet doğum gerçekleşti. Hazreti İsa doğdu. Hazreti Meryem halen aynı sıkıntılarla üzüntü içindeyken bir ses ona şöyle seslendi. Sakın üzülme. Rabbin altında bir su meydana getirdi. Hurma ağacını kendine doğru silkele. Üstüne taze hurma dökülsün. Ye, iç. Gözün aydın olsun. İnsanlardan birini görecek olursan ben Rahman'a oruç adadım. Bugün hiçbir insanla konuşmayacağım de. Hazreti Meryem doğumdan bir müddet sonra toparlanıp kendine geldi. Daha sonra kucağında Hazreti İsa olduğu halde Kudüs'e döndü. Hazreti Meryem'i kucağında bebekle görenler önce şaşırdılar, sonra kızıp kötülemeye başladılar. Senin baban kötü bir adam, annen de iffetsiz bir kadın değildi ey Meryem. Bu ne hal? Hazreti Meryem tüm hakaretlere rağmen sesini çıkarmadı. Kucağında bulunan bebeği işaret etti. Adeta ona sorun diyordu. Halk, Henüz kundakta olan bir çocukla biz nasıl konuşabiliriz diyor, şaşkın şaşkın bakıyorlardı. Birden umulmadık bir şey oldu. Annesinin işaretiyle kundaktaki bebek İsa açık bir dille konuştu. Şüphesiz ki ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece namaz kılmamı ve zekat vermemi, anneme de iyi davranmamı emretti. Beni bir zorba ve isyankar kılmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diriltileceğim gün bana selam olsun. Hazreti Zekeriya'nın da içlerinde hazır bulunduğu Yahudi topluluk ve ileri gelenleri artık bu delil karşısında ses etmediler. Fakat bu geçici bir sessizlikti. İlk fırsatta bir kötülük yapacakları belliydi. Bu konuşmadan sonra Hazreti İsa normal konuşma yaşına gelinceye kadar bir daha konuşmadı. Kısa bir müddet sonra Yahudiler Hazreti Zekeriya'ya zina iftirası atıp onu şehit ettiler. Hazreti Meryem bunun üzerine Hazreti İsa'yı alarak Kudüs'ten uzaklaştı. Mısır'da denizden yüksek, havası temiz, suyu tatlı, meyvesi hoş ve rahat bir yere gitti. on iki yıl boyunca burada Yahudilerin şerrinden uzak yaşadı. Daha sonra Kudüs'e dönüp bir köye yerleşti. otuz yaşına kadar da burada oğluyla beraber yaşadı. Hazreti İsa aleyhisselam otuz yaşına gelince Allah Celle Celaluhu onu İsrail oğullarına peygamber olarak seçip görevlendirdi. Dört büyük kitaptan biri olan İncil'i de ona verdi. Hazreti İsa aleyhisselam peygamberlik görevini aldıktan sonra İsrail oğullarını doğru yola davet etti. Benden önce gelen Tevrat'ı tasdik etmekle beraber size yasak edilenlerin bir kısmını helal kılmak üzere Rabbinizden size bir kitap getirdim. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Çünkü Allah benim de sizin de Rabbinizdir. Ona kulluk edin. Doğru yol budur. İsrailoğulları ona inanmadılar. Kitapları Tevrat'ı savunup ondan mucizeler göstermesini istediler.
Allah Celle Celaluhu İsrailoğullarının sürekli peygamberlerine karşı isyankar davrandıklarından ve hatta peygamberlerini öldürdüklerinden kendisine iman etmeleri için Hazreti İsa'ya ölüleri diriltme, hastalıkları iyileştirme, gözü görmeyenleri iyileştirme gibi büyük mucizeler vermişti. Hazreti İsa aleyhisselam İsrailoğullarının mucize isteklerine karşılık "Pekala" dedi. "Size çamurdan bir kuş yapıp üfleyeceğim. Allah'ın izniyle kuş canlanıp uçacak. Anadan doğma körlerin gözlerini açacağım. Alaca hastalığına tutulmuş olanları tedavi edecek, ölüleri dirilteceğim. Ayrıca evlerinizde neler yiyip içtiğinizi, neler sakladığınızı söyleyeceğim. Tüm bunlardan sonra bana inanır mısınız?" "Evet, o zaman sana inanırız" dediler. Bunun üzerine Hazreti İsa yerden bir parça çamur alıp kuş şeklini verdi. Sonra ona üfledi. Çamurdan kuş aniden canlandı ve uçup gitti. Yahudiler şaşkınlık içinde birbirlerine bakıp, "Bu büyük bir sihirdir" dediler. İman etmek yerine inkar yolunu seçtiler. Hazreti İsa'yı yalancı çıkarmak için bir müddet sonra bir kör getirdiler. Hazreti İsa elleriyle kör adamın gözlerine dokununca adam birden "Görüyorum" diye sevinçle bağırdı. Daha sonra alaca hastalığına yakalanmış ve şifası olmayan birini getirdiler. Hazreti İsa Allah'ın izniyle onun da iyileşmesine sebep olunca bu mucizeler karşısında Yahudiler yine inanmadılar. Daha büyük mucizeler istediler. Ölüleri diriltmedikçe sana asla inanmayız dediler. Hazreti İsa içlerinde henüz üç gün önce ölen bir dostunun olduğu dört kişiyi Yüce Allah'ın izniyle diriltti. Yine kalabalığın gözü önünde tabutta mezara götürülen yaşlı bir kadının oğlunu diriltti. Yahudiler belki henüz ölmemişlerdi diyerek Hazreti Nuh'un oğlu Sam'ı diriltmesini istediler. Sam Allah'ın izniyle dirilip Hazreti İsa'nın peygamber olduğuna şahitlik edip yine vefat etti. Bu apaçık mucizeler karşısında bütün bunlar açıkça sihirdir, bu adam ise sihirbazdır deyip inkar yolunu seçtiler. Hazreti İsa'nın evlerinde ne yiyip içtiklerini söylemesi dahi katı kalplerini yumuşatmadı.
İsrailoğulları olan Yahudilerin inatçı ve inkarcı olmaları, mucizeleri kabul etmemeleri Hazreti İsa'yı üzmüştü. Kendisini seven insanların olduğu bir ortamda Allah yolunda yardımcılarım kimlerdir dedi. Kendisine iman eden on iki kişi ortaya atılıp biz Allah'ın dininin yardımcıları, havarileriyiz dediler. Ardından eklediler. Rabbimiz, indirdiğin kitaba inandık, peygambere uyduk. Havariler imanlarında doğru ve sabırlı kimselerdi. Her türlü sıkıntı ve eziyete Hazreti İsa ile beraber katlanıyor, davet ve tebliğden geri durmuyorlardı. Bir gün Hazreti İsa'dan özel bir mucize istediler. Ey Meryem oğlu İsa dediler. Rabbin bize göklerden bir sofra indirebilir mi? İnanıyorsanız Allah'tan korkun dedi Hazreti İsa. Havariler Hazreti İsa'nın endişe etmemesini istediler. İnanıyoruz elbette dediler. Fakat kalplerimizin tatmin olmasını, sözlerinin doğruluğunu da görüp sana şahit olmak istiyoruz. Hazreti İsa onların isteğinin iyi niyetli olduğunu anlayınca başını eğerek Allah'a huşu içinde dua etti. Ey Rabbimiz! Bize ve bizden sonra geleceklere bayram ve senden bir delil olarak gökten bir sofra indir. Bizi rızıklandır. Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Gökten bu dua neticesinde dolu dolu bir sofra indi. Kalpleri mutmain olup peygamberlerinin hak ve doğruluğuna şahitlik ettiler. Hazreti İsa halka nasihatlerine devam ettiği günlerden bir gün, "Ey İsrailoğulları!" dedi. Ben, benden önceki Tevrat'ı tasdik eden ve benden sonra gelecek olan Ahmet adlı bir peygamberi müjdeleyici olarak size gönderildim. Halk böylece Hazreti İsa'dan sonra gelecek peygamberi öğrenmiş oluyordu. Bu peygamber adı Ahmet olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam idi. Hazreti İsa'nın durmak bilmeyen davet ve tebliğ çalışması karşısında İsrailoğullarının öfkesi gittikçe artıyordu. İçlerindeki haset ve kin onları tahrik edince halkın ileri gelenleri toplanıp Hazreti İsa'yı öldürmeye karar verdiler. Bu kararlarını valiye bildirdiler ve onu da ikna ettiler.
Dolayısıyla vali kararıyla Hazreti İsa aleyhisselam yakalanacak, çarmıha gerilmek suretiyle öldürülecekti. Bu gelişme üzerine artık Hazreti İsa aleyhisselam gizlenmeye ve davet işini gizli yapmaya başladı. Ancak biri onun yerini ihbar etti. Bu ihbar üzerine Hazreti İsa ve havarilerinin kaldığı evin etrafını çevirdiler. Kapıya yüklenerek kırdılar. O sırada Allah Celle Celaluhu Hazreti İsa'yı oradan kurtarıp kendi katına, göklere yükseltip aldı. Baskın edenler içeri girince Hazreti İsa'yı yakaladıklarını zannederek birini yakaladılar. Aslında bu kişi onu ihbar eden kişiydi ve ceza olarak Allah Celle Celaluhu onu Hazreti İsa'nın suretine koymuştu. Bu kişi Hazreti İsa olmadığını bağırarak söylese de kimse inanmıyor, asmaya götürüyorlardı. Halk kontrolden çıkmıştı. Asın onu, sihirbaz İsa'yı asın diye bağırıyorlardı. Yaka paça tutup şehrin meydanında ağaçtan yapılmış bir çarmıha adamı astılar. Öldürünceye kadar eziyet ettiler. Başından, yüzünden ve ayaklarından kanlar sızıyordu. Ölünceye kadar çarmıhta öylece asılı bıraktılar. Daha sonra sevinç içinde evlerine dönen halk Meryem oğlu İsa'yı öldürdüğünü zannediyordu. Gerçekte ise ne öldürdüler ne asabildiler. Yüce Allah Hazreti İsa'yı katına almış, onların kötülüklerinden korumuştu. Bu konuda Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Ve Allah elçisi Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleri yüzünden onları lanetledik. Halbuki onu ne öldürdüler ne de astılar. Fakat öldürdükleri onlara İsa gibi gösterildi. Onun hakkında ihtilafa düşenler bundan dolayı tam bir kararsızlık içindedirler. Bu hususta zanna uymak dışında hiçbir sağlam bilgileri yoktur ve kesin olarak onu öldürmediler. Nisa suresi yüz elli yedinci ayet. Hazreti İsa aleyhisselam şu anda bizim bilmediğimiz bir şekilde göklerdedir ve diridir. Allah Celle Celaluhu onu hem ruhu hem de bedeniyle birlikte göğe yükseltmiştir. Ancak kıyamete yakın bir zamanda tekrar onu yeryüzüne indirecek. Böylece Hazreti İsa Allah'ın son kitabı Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın şeriatı üzerine insanları hakka davet edecek ve risalet görevini tamamlayacaktır.
Bu konuyla ilgili rivayet edilen bir hadis şöyledir. Meryem oğlu İsa muhakkak ileri bir zamanda sizin içinize adaletli bir hakim olarak inecektir. İndiğinde Hristiyanlarca kutsal olan haçı kıracak, domuzu öldürecek ve cizye vergisini kaldıracak. Hazreti İsa aleyhisselam göğe kaldırıldığı zaman otuz üç yaşlarındaydı ve sadece üç yıl kadar peygamberlik görevini yapma imkanı bulmuştu.